Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY D M Kıracağım. Total War serimizin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Şimdi bir şeyler anlatıyorduk. Bunları anlatırken böyle parça parça anlatıyoruz. Ne ne değildir, ne yapmak lazım, nedir falan onlardan bahsediyoruz. Şimdi şurada Ulus Konseyi diye bir şey var. Bunu şu an kullanamıyoruz. Tamam mı? Diyor ki Ulus Konseyi'ni kullanmak için önce başbakan, yüksek idareci gibi makamlara adam atamamız lazım. Yani şuraya tekrar geliyoruz. Şuradaki karakterleri çoğaltmamız lazım. Başbakan falan atamamız lazım. Ancak bunu yaparsak şey yapabiliyoruz. Ulus şey konsey toplayıp onlara görevler verebiliyoruz. Şu an soyumuz da bu şekilde gidiyor. Sun Zhuang'ın oğluymuşuz. İleri yaşta vefat etmiş elli yedi, elli yedi yaşında. Bizim yaşımız otuz beş, daha çok genciz. Hanımımız da var, evliyiz yani. Ve üç tane de çocuğumuz var. Ve soylular sınıfında da üç tane karakterimiz var. Tamam mı? Karakterimizin dost düşmanlarına baktığımızda şurada bir Liu Bei var. Liu Bei ile durumumuz neymiş? Size benzer oranda bir gücü var. Global gücü on altı diyor. Ee, müttefikleri gücü üstün. Bunun tehdit olarak güvenli diyor. Şu an tehdit değilmiş. Bunun iki tane boyundurlu altında şey varmış. Kai Mao ile Huang Zu. Yani biri şu haritada gri renkte gözüken yer. Diğeri de bu. Bu ikisi onun emrinde. Eğer bize savaş açarsa bu iki e, alt beylik de bize savaş açacak demektir. Bu da üç tane ana ordunun direkt üzerimize geleceği anlamına geliyor. Bu nedenle Liu Bei ile aramızı iyi tutmakta yarar var. Ve bir de Yuan Su diye bir eleman var. Bu da Liu Bei'nin düşmanı olacak yakında. Bununla da şu an herhangi bir dostumuz veya düşmanımız yok. Tarafsız durumdayız. Mesela bununla
A pleasure.
ödeme talep et, ödeme yap. Bundan üst ticaret yapamıyoruz. Yuan Shi'nin meşrutiyetini destekle dersek bize ne verir mesela? Para verir mi? Ödeme talep edebiliriz. Onun meşrutiyetini kabul etmemiz halinde. Bu meşrutiyet ileriki zamanlarda kral olduğunu ilan ettiğinde bizim onu destekleyeceğimize dair bir söz diyebiliriz. Anladım. İmparatorluk iddia etmesinde destekleyeceğiz diyor. Bunu yaparsak geniş diplomatik eksi, eksi sıfır nokta dört alıyoruz. Yani diğerlerine eksi dört ekleniyor bizim dostluğumuza. Ama bu abimizde dostluğumuz pekişiyor. altı yüz altmışta para alıyoruz. Senin diyorum, sen benim imparatorumsun, kralsın diyorum.
Your proposal is sound.
Gaz verdik. Oradan üç beş cebimize attık. Bakın paramız şu sol üst köşede. bin iki yüz gelirimiz var şu an. Şu an hiçbir toprağımız yok. Buna rağmen bin iki yüz gelirimiz var. Şu pirinç olay resmi bizim gıda rezervlerimizi gösteriyor. Bu eksiye düştüğünde cartayı çekiyoruz. Ne oluyor efendim? Ordumuz, şu gördüğümüz ordumuzda asker sayımız azalırsa üzerine yeni asker ekleyemiyoruz.
Valor illuminates the murkiest of paths.
En büyük problemimiz bu oluyor. Yani bu değeri eksi asla düşürmememiz lazım.
Even the sight of a few people brightens the darkness.
Şu an e, memnuniyet düşük çünkü şu an biz şeyi sağlayamadık. Kahramanlığımızı gösteremedik. Ne kadar savaşıp kahramanlığımızı gösterirsek halkın bize memnuniyeti artacaktır ve şey kaybımız azalacaktır buradaki şeyde. Şu o önemli bir şey değil. Yani gelecek tur bin iki yüz altınımız olacak. Şimdi bu paramız varsa Ve şunlar var bir de. Onlara da gelelim. Şimdi karakterimizi açtığımızda
My loyalty is as tempered steel.
abicim susar mısın? Bak ben konuşuyorum, lütfen sus. Gördüğünüz üzere çeşitli kılıç, kalkan falan verebiliyoruz. Bunları savaştıkça köylerden vesaire alıyoruz. Bunlar e, normal kılıç değil, çok özel kılıçlar. Yani öyle çok özel kıyafetler. Mesela bu kıyafet bize ne veriyormuş? Şu an kullanıyoruz. Mesela bakın artı altı içgüdü, artı on beş uzmanlık veriyormuş bu şey bize. Peki bu ne işe yarıyormuş? Bizim mesela inşaat maliyetimizi falan düşüyormuş. Bir de bu bey ya, hani e, ülkemizin, ulusumuzun lideri ya. Bunun özellikleri mesela burada verdiği her özellik aynı zamanda ülkedeki otoriteyi de falan sağlıyor. Mesela burada bu adam otoritesi düşük bir adam olduğunda ülkede de memnuniyetsizlik ve iç karışıklık çıkma ihtimali oluyor. Atımız ne veriyormuş? Artı on muharebe gücü. Şimdi takipçiye gelince bakın bunu ver, bunu aldığımızda ulus çapında artı iki asayiş veriyormuş. Bu çok iyi bir karakter. Çok işimize yarayacak bir karakter. Mesela bunlar çok bir şey vermiyor. Mesela bu içgüdü veriyor. Bu içgüdü ne işe yarıyormuş? Yakın muharebede artı on, on altı ise biraz daha bundan işte bu karakteri alsak artı on sekiz. Yani burada birebir kapıştırdığımızda savaş alanında öyle şeyler de var. Bunu veriyormuş. Bu memnuniyet veriyor, savunma morali veriyor falan filan. Bu çok önemli bir şey.
Harvest comes once more.
Yeşim İmparatorluk mührü. Bunu kullandığımız sürece bize ciddi anlamda avantaj sağlayacak savaş alanında. Şimdi bu abimize geldiğimizde bakın bu silahların her bir yakın muharebede bu ekstra bir şey veriyormuş ama bunu aldığımızda ise zırh delicilik şey hasar, taban hasarımızı arttırıyormuşuz. Biz şimdi bununla gideceğiz. Çünkü biz süvariyiz. Yakın hücum bonusu. Şunu almak daha avantajlı gibi sanki ya. He, zırh delici özelliği yokmuş onun. Neyse. Şuraya gelelim. Bu bir kırmızı mührü olan, yani kırmızı kategorideki karakter olduğu için buna bir muhafız veriyoruz yanına. Şunu vermiyorum. Bu çünkü e, mor kısmı geliştiriyor. Biz içgüdüsünü arttırıp birebir muharebede güçlü olmasını istiyoruz bu karakterimizin. Çünkü bu bir süvari. Onun için süvarilerimizin lideri olduğu için buna taarruz edecek bu. Yakın dövüşte çok sağlam olmak zorunda. Şimdi bunları verdik. Buraya asker falan yetiştiremiyoruz.
Rouse the tiger of Jiangdong at your peril.
Çünkü ilk turdayız. Bu abimizi şuna bir saldırtalım.
Deliver justice!
Han üyesini. Üstün kuvvetimiz olduğu için hiç savaşa girmiyorum. Direkt otomatik savaş yapıyorum. Yeneceği belli çünkü.
Heaven smiles upon us.
Çok zayıf bir düşman. Kendimizi savaş, yani kendimiz oynatmamıza gerek yok. Kahramanlık aldık. Biraz para kazandık bu işten.
They fought and lost. That is enough.
Görev başarıyla kabul edildi diyor. Görkemli şey. Ve buradan şu şehri ele geçirelim.
Remain brave. To arms!
Buraya da otomatik savaş yaptım. Çünkü gerek yok savaşmaya. Çok uzun sürer.
Today we humbled our foes.
Ve gereksiz. Buradan da para kazandık. Kahramanlık işgal ediyoruz.
We must Show how to rule justly.
Burayı yağmalamıyoruz. Çünkü şu an şehre ihtiyacımız var. Şimdi gelirimiz çok az arttı gördüğünüz gibi ve bir şehir ele geçirdik.
My heart beats for justice.
Şöyle baktığımızda yani yeni yerimiz burası oldu. Ele geçirmiş. Bir de burada yerimiz varmış, şehrimiz varmış. Şimdi şehirler kısmına geldiğinde biraz şehirlerle ilgili konuşmamız lazım. Şu sağ sol altta gördüğünüz şey bizim bu şehrin asayişi. Peki bu asayişte önemli olan nedir? Bir şehirde asayiş maksimum eksi otuz birim düşebiliyor. Eksi otuzun altına düşmüyor. Yani biz artı otuzu sağladığımızda bir şehirde ya da bütün şehirlerde her yerde asayiş artı otuza çıkardığımızda e, hiçbir şekilde şehirde isyan çıkmıyor. Ve şehrimiz ordu bulundurmasak bile güvenilir hale geliyor. Peki bu asayişi nasıl sağlarız? Bir, buradan. Yani reformlarda sağlayabiliriz. Peki bu reformlardan hangisini yapmamız lazım? Gördüğünüz gibi bakın bu reformu yaparsak haydutluk, haydutluk bürosunu bize artı iki veriyor. Şurada bir tane bir şey vardı. Şunlardan birinde. Hangisiydi? Şu muydu? Şu muydu? Buralarda bir tane var. Şurada bir tane var. Bakın bu artı üç veriyor. Bunları binaları yaparak açabiliyoruz bu teknoloji şeylerini. Mesela şu an açılamıyor. Neden? Çünkü şu bina yokmuş. Neymiş bu bina? Taşra tahsildarı. Bu binayı yapmamız lazım ama bu binayı yaparsak bulunduğu bölgede eksi dört asayiş veriyor. Yani bu binayı yapacağız. Bu teknoloji geliştireceğiz. Binayı yıkacağız. Başa bela çünkü. Evet vergi veriyor ama asayişi düşürüyor ki bizim amacımız, birinci amacımız asayişi hep otuz birimde tutmak. Ve sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir de şurada bir yerde bir tane asayiş veren vardı. Hangisiydi? Şu muydu? Bunlardan biri daha asayiş veriyordu. Onu bulmam lazım. Bu ne ya? Ya. Savaş öncesi kullanılabilir. Okey. Şimdi artı iki bu veriyor. üç de bu veriyor beş. üç de bu veriyor sekiz. Tamam. Tamam. Bütün asayiş şu sarı birimlerden sağlanıyor. Asayişin sekiz birim olması çok büyük avantaj. Zaten toplam maksimum otuz yapmamız gerekiyor. Şimdi şehre gelince gördüğünüz gibi şehirde şu an iki bölmemiz var. Şehri bir, yani şehri büyüttükçe bölme sayımız artıyor. Şehre yapılacak bina sayısını arttırmış oluyoruz. Bu posta durağı zamanla şöyle tıkladığımızda bize büyük misafirhane veya büyük çay evi yapma şansı veriyor. Büyük çay evi yapmak için çay üreten bir tarla olan köyü ele geçirmemiz gerekiyor. Bunu yaparsak da ciddi anlamda gelirimiz artıyor. Şu an şehri geliştirdik. Şehri geliştirmemiz bize artı e, vergi geliri avantajı sağlayacak. Gördüğünüz gibi şehrin diğer köyleri Han Hanedanlığı'nın elinde. Yani biz o köyleri ele geçirmemiz gerekiyor.
My courage and loyalty lies with China.
Burada da bir şehri ele geçirdik. Bu şehrin de şeyini geliştirelim. Kademesini yükseltelim ve şehrin yiyeceğini arttıralım. Tarlasını arttıralım. Amaçlarımız bunlar olsun. Şu an gördüğünüz gibi paramız neredeyse bitti. Bütün paramızı iki şehri de geliştirmek için harcadık.
My loyalty is as tempered steel.
Level'ı, şey level diyorum. Turu atlıyoruz. Karşı tarafa veriyoruz turu.
Şimdi bizim en büyük rakibimiz şu sakallı abimiz. Liu Bea, Bao. So, isimleri söylemiyorum. Liu diyeceğim. Liu bizim şu an en büyük rakiplerimizden biri. Ee, onun ne kadar iyi şartlarda iletişim kurarsak bizim güneye doğru inme şansımız o kadar artacak demektir. Şu kime aitmiş? Burası da bu şehrin bir parçası.
Rouse the tiger of Jiangdong at your peril.
İlk şuraya alalım o zaman. Şimdi buraya adam asker yetiştir dedik. Bir komutan almak istiyorum. Bu komutanı mı alalım? Tamam, bu komutanı alalım. Bu komutanı aldım.
May wisdom flow.
Onayladım. Şimdi iki tane okçu birliğimiz oldu. Bu okçu birliğe şunları ekliyorum. Aa, yeni bir birlik şey daha var. Hafif, bu şey galiba bomba atıyor. Bombardıman. Bombardıman. <laughs> Şunu ekleyelim. Şimdi buradaki okçu birliklerimizi de değiştirmek istiyorum. Şu okçu birliğimi değiştireceğim. Onun yerine kalkanlı birlik istiyorum. Şu okçu birliğimde, çünkü bu adam arkada savunma hattında duracak ya. Bu bizim kalkanlı birliklerimizi kursun. Tamam mı? Yani morlar zırhlı birliklerimiz olacak. Kalkanlı duracaklar. Okçular arkadan ok yağdıracaklar. Süvarilerimiz de çevreleyip e, hilal taktiğiyle ezmeye çalışacak. Planımız bu. Şimdi buraya doğru ilerliyoruz.
The path is clear.
Ordularımızı hazırladık ama nüfusları çok az şu an. Sayıları çok az. Bu az sayıyla çok zor ele geçiririz. Bir yeni bir at gelmiş. Bu atı kime verelim? Bunun atı var. Buna mı verelim bu atı? Bu yakın dövüş yapmayacak ama verelim. Bu attan iyidir. Bu at hiçbir şey sağlamıyor. Şimdi normalde bu adama bu karakter verilmez ama başka yaver yok. Yani başka bir kullanacak aksesuar da yok. Onun için şimdi şimdilik kullansın. Daha iyi aksesuarlar gelirse onları şey yaparız. Yeni erdemli kişiler falan filan gelmiş. Tur atlayalım. Biraz bakın gelirimiz düştü. Asker yaptıkça her Total War serisinde böyledir. Askerlerin bir maaşı vardır. Yani gelirinize göre asker üretebilirsiniz. Böyle bir e, dengeleme yapmışlar. Yani haritanın her yerine asker yaymanızı istemediği için oyun. Askerler maaşıdır kardeş diyor bize. Ben şu yeri ele geçirmek istiyorum. Aha, bu kim lan? Bu şehri ele geçiremez ya. Bu birim. Her şehrin kendi askeri birim var. Çok değiller. beş altı birlikten oluşuyorlar. Belki daha az. Bakalım şöyle. Her tur bize böyle bunları mı verecek? Aa, çok güzel bir, bir şey verdi. Dur. Bu çocuğumuza bu çocuğumuza hemen şunu verebilirim.
How may I serve? Warriors attend.
Kullan. Güzel. Bu bize çok büyük bir kurnazlık kattı. Bu kurnazlıkta ne, ne veriyormuş efendim? Artı otuz üç okçularımıza şey veriyor.
Maintain momentum.
Ee, daha fazla mühimmat veriyor. Yani on tane ok atacaksa on üç tane atacak. Büyük bir avantaj. Şimdi bizim kısa sürede kuzey hattımızı belirleyip güneye doğru inmemiz lazım. Yani ortada kalmamamız lazım. Güneyde çok fazla boş hanın iradesinde şeyler var, köyler var. O köyleri hızlı şekilde ele geçirip şey yapmamız lazım. Ee, güçlenmemiz lazım. Tabii şu an çok ekonomik olarak güçlü değiliz. Onun için bu dediğimi yapamıyorum. Ama zaman içinde olacaktır.
Şimdi bakın üç birim yiyeceğimiz var. Bu yiyecek nasıl düşüyor ya da nasıl artıyor, onunla da ilgili bir şeyler söyleyeceğim. Şehriniz büyüdükçe yiyecek ihtiyacı artıyor. Tarlalarda yiyeceğimizi arttırıyoruz. Tabii teknoloji gelişimiyle birlikte bu yiyecekleri ikiye üçe katlayabiliyoruz. Şimdi şuraya geliyorum. Ben genelde sarı kısımları geliştirmek istiyorum ama geliştiremiyorum. Çünkü ne yazık ki şey var. Asker üretim birimimizi, şey yetiştirme maliyetimizi düşürelim. Yani yüz birime alacağımız askeri doksan birim alalım. Öyle bir avantajımız olsun. Çünkü oyunun başına çok fazla asker ihtiyacımız olacak. Tamam, bir tane okçu yaptım. Süvarilerimden de hangisini yapalım? Şunun morali daha fazlaymış. Maliyeti de biraz düşük. Bu niye böyle? Bu daha avantajlı. E, bu niye bundan pahalı o zaman? E, ben bundan alırım abi. Hatta bundan iki tane alalım. Güzel. Şunları henüz değiştiremedik. Devam ediyoruz kardeş.
I shall lead.
Burayı ele geçirelim. Ah be, buradan gidemiyormuşuz. Neyse, aynı zamanda hareket ediyoruz. Zaman geçiyor ama aynı zamanda şey de artıyor dikkat ediyorsanız. Ee, asker sayımız da artıyor. Yani yirmi beş oyunun başına mesela şey birlik aldık ya. yirmi beş tane asker var içinde bir birliğin. Ama normalde maksimum altmış yetmişe çıkabiliyor bu sayı. Şimdi biz o bekledikçe tabii sayı artıyor. Oo, burada isyan var. Bu adam bizimle kapışamaz şu an. Bak isyan çıkmış burada. Sarı sarı sarıklar bunlara saldırmış. Bizim işimize gelir bu. Ama aynı zamanda bizim de mi düşmanımız? Görev başarılı. Gelecek inşa ediliyor. Güzel. Ekonomimiz büyüyor. Harika. Artan gücümüz var. Şimdi şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Bakın şu an ikinci marki konumundayız. Asildik. ikinci markiye yükseldik. Bunlar arttıkça gördüğünüz gibi bize ekstra bir şeyler veriyor. Fakat kral olduğumuzda artık üç kral oluyor. Bir, ben kral olduğum takdirde diğer iki tane güçlü karakter de krala dönüşüyor. Öyle bir şey, garip bir durum var. Yani siz kral olduğunuzda kesinlikle karşınıza iki tane daha rakip kral çıkıyor. Bu oyunun öyle bir şeyi var.
With loyalty.
Ee, efendim öyle olduğu takdirde de şu asker yetiştirmemizde ee, şunu değiştirelim. Bu da iyiymiş lan. Aa yok, bunun kalkanı var. Bunun yok. Bu mızraklı. Ben kalkanlı adam seviyorum kardeş. Kalkanlı olsun benim askerlerim. Tamam. Bu da kalkanlı oldu. Bu bir, bu orduyla burayı rahat alırız. Şöyle bakalım. Her yerimizde düşman çevrili ha. Neyse boş ver. Çevrili olsun. Onlar düşmanlarla kapışırken biz de bakın bu şehrim yükseltilebiliyormuş. Ne yapılabiliyormuş bu şehrime? Ben bir tarla yapmak istiyorum ama param yetmiyor. Çünkü bütün parayı askere harcadık. Şimdi yeni fetihler yaptıkça uu, bayağı konuştum. Yeni fetihler yaptıkça para kazanacağız. Fetihlerden yani adamları indirip onların hazinelerini alacağız. O şekilde şehirlerimizi büyütürüz. Önemli olan askeri gücümüzün yerinde olması.
Evet, tur atlarken e, burada size veda ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm, bir sonraki şeyle, hikayeyle devam edecek. Şimdilik burada bitiriyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.